Evet arkadaşlar, şu an saati 10 yaptık. Doğukan, saati göster. Saat 10. Bu saatten sonra da bu kuşlar inmez. İnmeyeceğini çok iyi biliyorum. İki tanesi havada kaldı.
Artık sabah.
Aslında sabah saat 5'te kalkabilip de buraya gelsek iyi olacak.
Benim için sıkıntı yok değil mi?
Bir videoda öyle alırdık ama şimdi aşağı ineyim ben. Şeyi durdurayım, videoyu durdurayım, aşağı ineyim. Ya da böyle inebilir. Böyle inerim mi? Dur.
İnebilecek misin?
İne.
Vurma şimdi kendini altı aylıklar gibi ya.
İne. Yok, inerim. Şu inen kuşları da çekeyim son kez. Hı. Kapat kapat. Tamam. Daha inmez onlar. <clears throat> Evet, inenleri çekeyim. Biri burada. Biri burada. Heh, biri de burada. Üçü indi. İki tanesi havada. Herkese hayırlı akşamlar dilerim. Görüşmek üzere.